Bir atasözü, bir deyim videomuzdan herkese merhaba. Bugün sizlere günlük hayatımızda kullandığımız atasözü ve deyimlerin ne anlama geldiğinden bahsedeceğim. İlk atasözümüzle başlayalım. Haydan gelen huya gider. Hay ve hu sözcüklerinin gerçek anlamı Allah demektir. Yani Allah'tan gelen yine Allah'a gider anlamına gelmektedir. Ancak halk arasında mecazi bir anlam kazanmıştır. Kolay ve emeksiz kazanılan şeyler elden kolay çıkar. Ancak emek sarf edip alın teri dökerek kazanılanlar elde kalıcı olanlardır. Bu anlamda kullanılan bir atasözümüzdür. İlk deyimimiz ise akıl sır ermemek. Bir işin gizli yönlerini, niteliğini, asıl sebebini anlayamamak anlamına gelmektedir. Örnek verecek olursak, senin bu işi nasıl berbat ettiğine hala akıl sır erdiremedim. Bir sonraki bir atasözü, bir deyim videomuzda görüşmek üzere.